Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 5. sınıflar Türkçe dersimizin 2. dönem 2. sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Birinci ve ikinci sorularımızı aşağıdaki metne göre cevaplandıracağız. Önce metnimizi okuyup anlayalım bakalım. İyi bir aile kurumu sadece günümüz için ve kendini oluşturan birkaç üye için değil, bulunduğu toplum, ülke ve hatta dünya için önemlidir. Aileler neslin yeniden üretildiği merkezlerdir. İyi bir nesil de ancak iyi oluşturulmuş ailelerden meydana gelir. Yani neslin yetiştirilmesinde ailelere düşen sorumluluklar büyüktür. Aşağıdaki kelimelerin metindeki anlamlarına ilişkin tahminlerinizi yazınız. Şimdi yukarıda üye kelimesi geçti değil mi? Ne dedi? Bakın yukarıda iyi bir aile kurumu sadece bugünümüz için ve kendini oluşturan birkaç üye için değil. Bak buradaki üyenin anlamını şuraya yazalım şimdi. Üye kelimemiz herhangi bir topluluğu oluşturan bireylerden her biri. Herhangi bir topluluğu oluşturan bireylerden her biri. Mesela sizler şu anda ailenizin birer üyesisiniz değil mi? Şu anda ailede her birimiz bir üyeyiz. Ya da sınıfta her birimiz bir üyeyiz. Başka ne diyebilirsiniz? İşte bir topluluğu, bir grup oluşturan kişilerden her biri diyebilirsiniz. Efendim, aileyi oluşturan bireylerden her biri, yani anne, baba, çocuk gibi aile fertleri. Bunlara ne diyormuşuz? Aile üyeleri. Burada şuraya yumuşak G yaptığımız zaman cümlemiz doğru oldu. Sizler de bunlardan herhangi birisini yazabilirsiniz. Şimdi nesil kelimesi. Nesil kuşak demektir. Yani belli bir dönemde yaşayan ve bir sonraki kuşağa aktarılan bireyler topluluğu. Yani çocuklar ve gelecek kuşaklar gibi. Aynı zaman diliminde yaşayan, şöyle yazalım. Aynı zaman diliminde yaşayan, efendim, aynı soydan gelen kişilerin tamamı. Aynı soydan gelen kişilerin tamamına ne diyoruz? İşte nesil. Şu anda mesela sizler bir nesilsiniz. Bizler bir nesiliz. Peki sorumluluk dediğimiz zaman ne anlarız? Kişinin kendi davranışlarını veya kendi yetki alanına giren herhangi bir olayın sonuçlarını üstlenmesi ya da bir görevi yerine getirme, bir işi başarma yükümlülüğü değil mi? Ailelerin çocuklarını iyi bir şekilde yetiştirme ve topluma faydalı bireyler kazandırma görevine sorumluluk denir. Şöyle yazalım. Kişinin kendi davranışlarını Kendi davranışlarını veya kendi yetki alanına giren veya kendi yetki alanına giren efendim herhangi bir olayın sonuçlarını üstlenmesi. Şu anda siz mesela sınavlara hazırlanıyorsunuz. Sorumluluk sizde. Zayıf alırsanız da iyi alırsanız da nedir? Sorumluluk sizde. Ya da okul müdürünün sorumluluğu kendi okuludur. Anne babanın sorumluluğu kendi evidir. Bu şekilde mantıklı cümleler yazacağız. Metnimizin ana düşüncesi nedir? Yazınız şeklinde. Burada sevgili arkadaşlar metnin ana düşüncesi ne? Yukarıdaki metnimizde iyi bir neslin yetişmesi ve toplumun sağlam temeller üzerine inşa edilmesi için aile kurumunun güçlü ve sağlıklı olması gerekmektedir anlamı. Yukarıdaki anladığımız buydu. O zaman şuradan ortadan yazalım, görün siz de. Diyeceğiz ki iyi bir neslin, sizler gibi iyi bir neslin efendim yetişmesi, tabii ki bu aile, okul, çevre hepsi etki ediyor. Ve toplumun, Türk toplumunun mesela, toplumun sağlam temeller üzerine inşa edilmesi için, aile kurumunun güçlü ve sağlıklı olması gerekir. Niye? Çünkü aile toplumun temelidir. İlk eğitim yuvamızdır. İlk sosyalleştiğimiz yer ailedir. Aile bozulduğu zaman işte nesiller de maalesef bozuluyor. O yüzden 2025 yılı mesela devletimiz tarafından aile yılı ilan edildi. Yani yeni evlenenlere destek veriliyor, çocuğu olanlara destek veriliyor. Anne babaların sağlıklı bir şekilde ailelerini devam ettirmeleri isteniyor. Üçüncü sorumuzda söz sanatlarıyla ilgili olarak aşağıdaki soruları yanıtlayınız diyor. Yıllar yıllar öncesi bir tatlı çocuk vardı. Bülbül sesiydi sesi, gülüşleri bahardı. Yukarıdaki şiirde yararlanılan söz sanat hangisidir yazınız. Şimdi burada ne yapıyor? Bir şiir verilmiş. O şiirimizde sevgili arkadaşlar bir teşbih var. Teşbih neydi? Benzetme. Bülbül sesiydi bakın. Şuraya benzetme parantez içerisinde de teşbih yazalım. Unutmayın. Teşbih demek benzetme demektir. Teşbih.
Sanatı vardır diye yazacaksınız. Hangi cümlede vardır derse de bülbül sesiydi sesi. Burada şiirde yer alan söz sanatımızın doğru olarak yazmanız sizlerden bekleniyor. İkinci sorumuzda ise B maddemizde ise içinde kişileştirme yani teşhis söz sanatının kullanıldığı bir cümle yazınız. Bak, teşbihle teşhisi karıştırmayın. Teşbih benzetme, teşhis konuşturma. Mesela kendisini okumam için kitap yalvarır gözlerle yüzüme bakıyordu. Bunu değiştirelim mesela, başka bir cümle yazalım. Kendisiyle güncel olsun. Oynamam için cep telefonum efendim ne diyelim yalvarır gözlerle bana bakıyordu. Güncel olsun, aklınızda kalsın. Bakın burada cep telefonu konuşur mu? Konuşmaz. Ama biz ne yaptık? Konuşturduk. Şu an sizler dersler izliyorsunuz belki cep telefonundan ama bir taraftan da bir an önce ders bitse de oyun oynasam diye bekliyorsunuz. İşte cep telefonu da burada ne yapıyor? Sizin bir an önce dersi bitirmenizi istiyor. Dördüncü sorumuzda değerli arkadaşlar, aşağıda verilen cümleyi büyük harflerin kullanımına dikkat ederek ve noktalama işaretlerini uygun yerlere koyarak yeniden yazınız diyor. Yazabilir miyiz? Yazarız. Çok kolay. Kedim Pati, annem ve ben birlikte Ankara Kalesi'ne çıktık. Zaten harap ve bitap bir cümle. Her tarafı yanlış bir cümle. Biz bunu şimdi düzelteceğiz. Bakın. Kedim özel bir isim olduğu için burada Pati nitelendirdiğinden dolayı kedim Pati diyeceğiz. Araya virgül koyacağız. Annem ve ben, tamam mı? Birlikte Ankara, belli bir kale olduğu için kaleyi de büyük yazacağız. Ankara Kalesi'ne, Ne de burada yapım çekim eki olduğundan dolayı ayrı yazılacak. Çıktık. Bakın kaç tane yanlışı düzeltmiş olduk. Sonra da nokta. Belli bir kedi belirttiği için ikisini de büyük yazıyoruz. Annem ve ben cümle ortasında küçük yazılır. Ankara belli bir kale olduğu için de kaleyi de ne yapacağız? Burada büyük yazacağız. Ankara Kalesi'ne çıktık. Sonra da noktayı koyduk. İlk başa virgül, en sona da nokta koyacaksınız. Şimdi iki tane metin veriliyor. Önce sorumuzu okuyalım. Bu iki metni kahramanlarının karakter özellikleri bakımından karşılaştırınız. Aşağıda belirtilen alana ana karakterlerin benzerlik ve farklarını en az birer cümleyle yazınız diyor. Tabii öncelikle metnimizi okumamız lazım.
Birinci metnimizde babası yüzüne minik bir öpücük kondurup uyandırmak istedi Volkan'ı, ancak o sabah erkenden kalkmayı hiç sevmezdi. Her zaman uyanmakta zorlanırdı. Okul servisine yetişmesi gerektiğinden artık uyanması ve annesinin hazırladığı muhteşem kahvaltısını yapması gerekiyordu. Zar zor uyandı. Elini yüzünü bile yıkamadan oturdu sofraya. Servise gecikeceğinden buna ses etmedi babası ve annesi. Çantasını akşamdan hazırlamadığından apar topar eksikliklerini tamamlayıp servise ucucuna yetişti. Karma karışık bıraktığı odasını düzene sokmak da yine annesine kalmıştı. Bir kez daha ailesine yoğun stres yaşatan Volkan'ın en güzel yönü ise asla ödevlerini eksik bırakmamasıydı. Okulda arkadaşlarıyla hep iyi anlaşırdı. Zor durumda olan arkadaşının sıkıntısını, mutlu olan arkadaşınınsa mutluluğunu paylaşırdı. Öğretmenlere karşı da oldukça saygılıydı Volkan. Öğretmenlerine karşı da oldukça saygılı olan Volkan verilen tüm ödevleri zamanında ve eksiksiz yapardı. Bu da ona okulda başarıyı getiriyordu. Sınıfın en başarılı öğrencilerinden biriydi. Ah bir de uykuya düşkünlüğü olmasa. Uyku hariç aferin Volkan diyoruz biz de gerçekten. İkinci metnimizi okuyalım. Şükrü sabahları güne enerjik başlamayı severdi. Her zaman erkenden kalkar, elini yüzünü yıkadıktan sonra odasını toparlardı. Çantasını bir gece önceden hazırladığı için sabahları acele etmesine gerek kalmazdı. Kahvaltısını sakin bir şekilde yapar, ailesiyle sohbet ederdi. Zamanı iyi değerlendirdiğinden servise zamanında yetişme konusunda hiç sorun yaşamazdı. Annesi ve babası onun bu disiplinli haline memnundu. Ancak Şükrü'nün bir eksiği vardı. Ödevlerini yapmayı pek sevmezdi. Çoğu zaman ödevlerini son ana bırakır, bazen de tamamen unuturdu. Ödevlerindeki bu özensizliği akademik olarak arkadaşlarından geride kalmasına sebep oluyordu. Bu yüzden öğretmenler ondan daha dikkatli olmasını isterdi. Oysa ki biraz daha gayret etse derslerinde çok daha başarılı olabileceğini ailesi de biliyordu. Hem mahallesindeki hem de okulundaki arkadaşlarıyla çok güzel bir arkadaşlık ilişkisi vardı. Büyüklerine hürmette kusur etmez, özellikle de öğretmenlerine karşı çok saygılı davranırdı. İki arkadaşımıza tebrik ediyoruz. Çoğu özelliği iyi. Şimdi bu metnimizin iki tane kahramanı var. Kahramanın karakter özelliklerini karşılaştıracağız. Buraya benzerlik ve farklarını birer tane cümleyle yazacağız. Oldukça kolay bir soru. Hemen yazalım. Mesela buraya ne diyebiliriz sevgili arkadaşlar? Birisi Volkan, birisi Şükrü. Benzerlikleri dediği için şöyle yazalım. Her ikisi de değil mi? Her ikisi de yani Volkan ve Şükrü efendim öğretmenlerine karşı saygılıdır. Öğretmenlerine karşı saygılıdır. Aynı sizler gibi, sizleri de tebrik ediyorum. İnşallah öylesinizdir. Başka, arkadaşlarıyla iyi ilişkiler kurar. Arkadaşlarıyla iyi ilişkiler kurarmış ikisi de. Ne güzel. Sizler de öyle olun. Bir de sosyal yönleri kuvvetliymiş.
Değil mi? Sosyal yönleri kuvvetli. Arkadaşlık ilişkileri, konuşmaları, oyunları falan gerçekten iyiymiş. Tebrik ediyoruz onları. Evet, tekrar edecek olursak her ikisi de öğretmenlere karşı saygılı, arkadaşlarıyla iyi ilişkiler kuruyorlar. Sosyal yönleri kuvvetli. Peki farklılıklarına geçersek, öncelikle Şükrü Efendi'den başlayalım. Şükrü, bizim Şükrü'yü şuraya yazalım. Aşağıya geçelim. Şükrü sevgili arkadaşlar, bakalım hangi özelliklere sahipti? Sabahları erkenden kalkıp efendim ne yapıyordu? Odasını toplarken odasını topluyor. Peki Volkan ise hemen karşılaştırmasını yapalım. Uyanmakta zorlanıyor. Uyanmakta zorlanıyor. Değil mi? Ve odasını dağınık bırakıyor. Ve odasını dağınık bırakıyor. Zaten burada bize bir cümle yazın diyor. Siz bunu yazarsanız burada yeterli. En az bir cümle. Mesela başka ne yazarsınız? İşte Volkan tüm ödevlerini eksiksiz yaparken Şükrü ödevlerini yapmayı pek sevmiyor. Bazen unutuyor, umursamıyor. Şükrü çantasını önceden hazırlamak için acele ediyor, etmiyor. Volkan ise hazırlığını son ana bırakarak stres yaşıyor. Şükrü düzenli ve planlı olduğu için ailesine sıkıntı yaşatmıyor. Ancak Volkan'ın dikkatsizliği ailesini strese sokuyor şeklinde pek çok özelliğini yazabilirsiniz. Evet, geçtik 6. sorumuza. Bakalım 6. sorumuza bizden ne istiyor? Burada aşağıdaki cümlede kullanılan yabancı dillerden alınan ve dilimizde henüz yaygınlaşmamış kelimelerin altını çiziniz. Bu kelimenin Türkçe karşılığını bularak verilen cümleyi örnekteki gibi yeniden yazınız. Evet, burada birincisinde mesela online alışveriş günümüzde oldukça yaygındı şeklinde bir kelimemiz var. Burada sevgili arkadaşlar şimdi diğerlerini de yapmaya çalışalım. Kendisi bakın nasıl düzeltti. Çevrim içi alışveriş, yani online yerine bakın ne yaptı? Çevrim içi alışveriş günümüzde oldukça yaygınlaştı. Diğer cümlemizde ise arkadaşına el sallayarak bye bye dedi ve otobüse bindi. Şimdi bunu kullanıyoruz, hepimiz kullanıyoruz. Halbuki kullanmamamız gerekiyor değil mi? Bye bye yerine sevgili arkadaşlar ne yazmamız lazım? Arkadaşına el sallayarak, yine cümlemizi aynen yazalım. Arkadaşına el sallayarak tırnak içerisinde hoşça kal Hoşça kal. Kapatıyoruz. Dedi ve otobüse bindi. Dedi ve otobüse bindi. Evet, bu şekilde dememiz lazım, yazmamız lazım. Ama maalesef ne yapıyoruz? Bye bye, hello, goodbye. <laughs> Bunları aslında sadece İngilizce derslerinde kullanmamız lazım. Normal Türkçemizi günlük hayatımızda unutmamamız lazım. Geçtik diğer sorumuza. Yedinci sorumuz. Yedinci sorumuzda bu metindeki anahtar kelimelerden ikisini örnekte kullanılan kelime dışında yazınız. Yazdığınız kelimelerden bir tanesini seçip metne yaptığı katkıyı örnek yanıttan hareketle cevaplandırınız diyor. Şimdi önce metnimizi bir okuyalım bakalım ne var burada. Sağlıklı ve zinde bir kimse rahat ve kolay hareket eder. Kilosu boyuna uygundur. Beden biçimi düzgündür. Ayrıca güçlü ve dayanıklıdır. Enerjisi de uzun süre bitmez. Normal fiziksel etkinlikleri kolayca yapar. Yaşamın pek çok alanında kendine güven ve saygısı yüksek olur. Tüm bunlar fiziksel olarak hareketli yaşam süren, spor yapan insanların tipik özellikleridir. Ağır bir bavulu taşımak, sıkı kapanmış bir kavanoz açmak, 5 katlı merdiven çıkmak gerçekleştirilmesi çok kolay işlerdir. Çünkü onların eklemleri daha esnek, kasları ve kalp dolaşım sistemleri daha güçlüdür. Şimdi burada örnek olarak mesela güçlü kelimesini kullanmış. Şimdi biz de altını çizerek bakalım. Güçlü. Metne katkısı nedir? Güçlü kelimemizin, bakın buranın. Güçlü kelimesi metinde fiziksel olarak sağlıklı ve hareketli bir yaşam süren bireylerin dayanıklılığını ve fiziksel kapasitesini vurgulamak için kullanılmış. Burada bir de mesela zinde kelimesinin altını çizebiliriz. Zinde kelimemiz. Şimdi aşağıya nasıl katkıda bulunduğunu hemen yazalım. Mesela zinde kelimemiz sevgili arkadaşlar. Şuraya zinde yazacaksınız. Efendim. Metinde değil mi? Metnimize baktığımız zaman fiziksel olarak aktif ve sağlıklı bireylerin dinç, efendime söyleyeyim, ondan sonra enerjik, bir de hareketli olduğunu vurguluyor. Değil mi? Bu şekilde sizler de metnimizdeki kelimemizi zinde olarak belirleyip metne katkısını da aşağıya da yazabilirsiniz. Ben yan yana yazdım ikisini. Burada yine başka kelimeler de var. Mesela sağlıklı kelimesini çizebilirsiniz. Efendim. Başka hareket kelimesini çizebilirsiniz. Kilo kelimesini, güçlü, dayanıklı, enerji, saygı, spor, kaslar gibi pek çok kelimeyi burada çizebilirsiniz, yazabilirsiniz. Bu kelimelerimizde işte her biri cümlemize, metnimize ayrı bir özellik katıyor.
Geçelim 8. sorumuza. 8. sorumuzda önce sorumuzu okuyalım. Konuşan hayvanlar ve bitkilerin olduğu sihirli bir ormanda kaybolduğunuzu düşününüz. Ormandan çıkış yolunu bulmak için yaşadıklarınızı aşağıda belirtilen hikaye unsurlarına yer vererek hikayeci bir metin biçiminde yazınız. Yazınızda yazım ve noktalama kurallarına uymaya, yabancı sözcükleri yerine Türkçe karşılık kullanmaya özen gösteriniz. Yazınıza bir başlık koymayı unutmayınız. Şimdi kişiler, yani şahıs ve varlıklar kadrosu. Sensin mesela, kaybolan kişisin sen. Ormanda karşılaştığın en az iki farklı hayvan veya bitki olsun. Olay örgüsünde bizden ormanda kaybolman, karşılaştığın zorluklar, bulduğun çözümler ve ormandan çıkışın olsun. Mekan zaten yer ormandır. Zaman bir sabah, herhangi bir sabah. Hikaye unsurlarına olay akışına uygun kelimeler yazarak oluşturmamız isteniyor. Mesela buraya sadece başlığını yazalım. Geriye kalan kısmı ben okuyayım. Sizler de bulmaya çalışın. Mesela sihirli ormandan kaçış deyin. Sihirli ormandan kaçış. Böyle bir başlığımız olsun. Aşağıdan şöyle yazalım. Bir hikaye ben şu anda sizler için mesela anlatayım. Sizler de oraya yazmış olduğunuzu düşünün. Çünkü sınavda kendiniz yazacaksınız bunu. Bir sabah gözlerimi açtığımda etrafımı devasa ağaçların sardığı büyüleyici bir ormanda buldum. Ama buraya nasıl geldiğimi hatırlayamıyorum. Tam etrafı incelemeye başlamıştım ki bir ses duydum. "Hey sen, buraya nasıl geldin?" diye seslendi. Parlak mavi tüyler olan bir papağan. Şaşkınlıkla geri çekilirken sen konuşuyorsun diye kekeledim. Papağan kahkaha attı. Tabii ki konuşuyorum. Burası sihirli orman. Giriş cümlemiz böyle olsun. Gelişmede şöyle yazın. Tam o sırada yanımdaki büyük meşe ağacı kalın bir ses tonuyla konuştu. Ormandan çıkmak istiyorsan cesur olmalısın. Labirent gölünü geçmeli ve yüce çınara ulaşmalısın. O sana yolu gösterebilir. Korkumu bir kenara bırakıp yürümeye başladım. Yol boyunca büyük sarmaşıklar bana engel oldu ama bana eşlik eden papağan dostum onların hangi dallarının güvenli olduğunu fısıldadı kulağıma. Derin bir bataklığa yaklaştığımda nilüfer yaprakları bir köprü gibi birleşerek bana bir yol açtı. Sonunda yüce çınara ulaştım. Ormandan çıkmak için ne yapmalıyım diye sordum. Çınar yaklaş ve sarıl bana. Gözlerini kapat. Kalbinin gitmek istediği yeri düşün dedi. Gözlerimi kapattım ve evimi hayal ettim. Odamı hayal ettim, yatağımı düşündüm. Birden yumuşak bir rüzgar esti. Gözlerimi açtığımda ise kendi yatağımda olduğumu fark ettim. Son üç cümlemize de bu büyülü ormanda yaşadıklarım gerçek miydi yoksa sadece bir rüya mıydı? Bunu asla bilemeyeceğim.
Evet sevgili arkadaşlar, sizler için örnek bir sınav çalışması hazırladık. Sizler de kanalımızdan diğer derslerimizin tüm sorularını izleyebilirsiniz. Yeni derslerde görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.